Arkadaşlar bir iki saat uyudum. Bugün pek yağmur yağmayacak gibi. Sadece böyle kapalı. Gideyim bir yerde böyle bir ufak bir kahvaltı yapayım. Şimdi şu an yürüdüğüm yer Pushkinska Street. Hatta şurada sol tarafta şey var ya. Ankara'da da vardır, Ulus'ta. Türk bayrağı Yunus Emre Enstitüsü yazıyor. Şeyde de. Ulus'ta da vardı ya, onun demek ki bir şeyi. Pushkinska Caddesi'nin böyle sonuna doğru gideceğim. Orada büyük bir meydan var. O meydana bakarız. Sonra kahvaltı yaparım. Öyle bugün bir devam ederiz. Bak inşallah yağmur yağmazsa. Caddeler çok geniş. Biz de Ankara'dan diyoruz ki bu adamlar niye bu kadar hız yapıyorlar? Sağdan soldan gidiyorlar. İstesen kaza yapamazsın. O kadar geniş caddeler. Ve çoğunluğu tek yön. Pushkinska demiştim ya. O caddenin de sonuna geldik işte. Baya baya güzel ya. Ya bu da Yunus Emre ise çok şaşırırım ya. En azından Türkmenmiş. Türkmen. Arkadaşlar şu büste Türkmen şair Mahtum Kulu 1750 yıllarda yaşamış. Yani buraya Türkmen bir şairin büstünü yapmışlar. Sen fazla yaşamazsın. Şurada yazıyor Pushkinska diye. Bana göre Kreschatik Caddesi. Ama nasıl okunuyor, tam telaffuzu nasıldır bilmiyorum. Binalar baya baya sağlam taş ya. Bir gidelim arkadaşlar, bir kruvasan kahve, ufak bir kahvaltı yapalım. Kruvasanlarının gerçekten güzel olduğunu çok kişiden duydum. Zaten ben kruvasanı gerçekten bayağı seviyorum. Muhtemelen kruvasanı burada doyacağız.
Bir tane kruvasan, bir de americano 62 grivna tuttu. O da ne yapar? 2,5, 2-2,5 dolar yapar. 8'e çarpsak 16, 20 lira falan. Bence normal. Burası da onların özgürlük meydanı. Ya da özgürlük heykeli. Bağımsızlık meydanı. Az önce de bir kruvasan bir kahveye 60 grivna tuttu. O da 27-28 grivna işte 1 dolar, 2 dolar yapar. 18-19 lira falan yakın tuttu. Burası da Özgürlük heykeli, Bağımsızlık Meydanı'nın içerisinde. Karşı bu binaların gözüktüğü yere kadar meydan devam ediyor. Ya benim anladığım da sadece bir dönemin değil, yani böyle Ukrayna'nın kurulduğu günden beri bütün bu bağımsızlıkta pay olan, rolü olan herkesi buraya anmak için böyle bir hem yazı hem tablo. Mesela 1917 diyor, 22 arasında. Mesela 18-20 1922 arasında. Biraz hava kapalı. Çok net gözükmüyor ama çok gerçekten bayağı heybetli. Özellikle sarı olan yerleri çok güzel gözüküyor. Üstündeki Ruslarla ilgili bir şey mi kendileri içinde var, o da ayı postu gibi. Soldaki kaza benziyor sanki, kaz gibi. Soldaki kadın heykelinin solunda kaza benziyor.
Burada trafiği kapatıyorlar. Bayağı büyük bu. 30'unda ton tarzı bir şey olacakmış gibi. 28. diyor. Geri alfabesini okuyamıyorum. Ama koşu gibi bir şey olacak sanki. Yani bir maraton tarzı. Burayı çünkü tamamen kapatıyorlar. Platform falan oluşturuyorlar. Buradan caddenin sonuna kadar. 3-6 şeritli yol. 20 metre kaldırımla beraber 30-35-40 metreye yakın vardır. Burası komple arkadaşlar. Buradan bu karşıdaki binanın olduğu yere kadar komple meydan. Burada da bir anıt var. Böyle enlem boylam bilgisi yazıyor. Belli mesafelere kilometre yazıyor. İşte Tokyo. Mesela başka okuyabildiğim bir şey var mı anlayabildiğim? Sanki bu Bakü. Bakü'nün mesela 1872 diyor. Şu arkada kilise vardı. Bir oraya doğru gideyim. Altın kubbeli bir manastır. Ya trafiği Ankara'dan hallice yani. Yine yollar tıkalı, trafikler tıkalı. Yalnız burası en dar sokakları. Bundan daha dar pek karşılaşmadım. Ama trafik var yani, yok değil. Şimdi saat 1:30, araçlar zor gidiyor. Ya bunun karşımıza çıktığı yoldu yani. Karşımıza çıkmışken mesela buradaki renkler mavi ve sarı bayraklarında da var. Mavi mesela bunların hani barış, gökyüzü anlamı katıyor. Sarı da hem refah hem buğday bu anlamları taşıyor. Ama diğerleri de yeşil. Yeşil yani parkları falan bol. Şu teyze de ağıt yakıyor ama ne ağıtı bilmiyorum ya.
Коли Ісусе останнє слово скаже, доки з нами живе. Коли за последнє спасіння останнє буде, то знай, що Ісус Хто потішить, коли сумна душа моя.
Michel Altın Kubbeli Katedral. Paskalya yumurtalarını bu şekilde ağaçlara bağlamışlar.
Somebody's crying, oh Lord. Somebody's crying, oh Lord. I need you, Lord, today. I need you right away. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares.
Bu da modeli. Saint Sophia Katedraliymiş. Karşıda da Michel Altın Kubbeli Katedral var. UNESCO'nun Dünya Koruma Listesi'nde. Yani burada da Ukrayna'nın barok stilinde 17. yüzyılda yapıldığı, 97-2003 arasında restorasyon yapıldığı, sonra da işte UNESCO'nun listesine alındığı yazıyor. Demiştim ya koşuyla ilgili bir şey vardı. Buradan başlıyorlar herhalde de.
Kimdir bilmiyorum ama 1888 yazıyor. Fünikülere de artık yarın bineriz ya. Bugün hani başka yerlere de gidecektim. Yarın binerim. O demin gösterdiğim Vladimir Tepesi diye geçiyor. Bak aşağıdan görürsünüz, şuradan geliyor. Manzaramız da Kiev'in manzarası. Ayrıca İdil ve Tuna'dan sonra Avrupa'nın en uzun nehri olan Dnipro Nehri var. Bir günde gördüğüm parkları, yeşil alanı Türkiye'de göremem gibime geliyor. Herkes de buralarda yani. Kafeler falan açık aslında. Her taraf açık ama öyle tıka basa doldurmamış. Adamlar daha çok yeşil alanda, parklarda, meydanlarda. Buranın kalabalıklığıyla çarşının merkezinin kalabalıklığına kıyasla burada daha kalabalık. Burası cam böyle seyir terası. İşte Dnipro Nehri'ni, Barış, Kardeşlik anıtına doğru giderken şu karşı taraf komple park. Şuradan köprüyle geçiliyor. Koşarak, yürüyerek geçen çok kişi var. İşte Dnipro Nehri. Nehirin içinde de ileriden kalkıyor şuralardan. Dnipro Nehri'nde bir tur atıyor. Gezi yapıyor. Buradan da ileriden İstanbul'da da vardır füniküler. Oraya gidebilirsiniz. Muhteşem Vladimir Tepesi. Oraya, Andriski yokuşuna gidebilirsiniz. Bu çelikten gökkuşağı Sovyet Rusya zamanında 1980'lerde Ukrayna ile Rusya arasındaki dostluğu simgelemek için yapılmış. Sonra gel zaman git zaman aralarındaki bir savaştan sonra sanatçı tarafından bir, mesela şu köşede görürsünüz, çatlak sticker yapıştırılmış. Yani böyle daha mantıklı olmuş yani, dediğiniz gibi bir yara var. Orayı da yapıştırmışlar yani. Yara bandı yapıştırmışlar. Daha mantıklı bir hal almış bu şekilde yani. Bu tuttukları yukarıdaki şurada gözükmüyordur muhtemelen de Sovyet Rusya'nın simgesinin olduğu amblem var.
Burası da içeri girilmiyor sanırım da. Dinamo Kiev'in tesisleri falan şuradan gözüküyordur. Şu arada aydınlatması falan gözüküyor. Ana girişi yani şu gördüğümüz 1936 yılında yapılmış. Ya parkları o kadar güzel ki. Bu karşıdaki yerde onların parlamento binası. Bu binada işte Ukrayna'nın parlamento binası. Mariinski Sarayı var. Bir oraya da bakayım, oraya da gideyim. Ya bugün böyle 9-10 tane şey belirledim. Şuraya giderim, buraya giderim diye. Sabah başladım işte. Bayağı yorgun uykum vardı. Uçak 2 saat geç kalktı. Ya burada hava durumu kötüymüş. İniş şartlarından dolayı. Gelene kadar 6 oldu. Sonra işte 200 saat yattım. İşte yerleşti. Gezeceğim dediğim yerlerin daha fazlasını gezerim gibi geliyor. İçine girilmiyormuş ya. Ben de hani etrafında bahçesinde geziliyor zannediyorum da. Herkes dışarıdan fotoğraf çekiyor falan.
Об'єкт під охороною. Управління Державної охорони України.
Ya dediğim gibi yasak değilmiş ya. Belli günleri varmış. Saat 10 ile 5 arasında ziyarete açıkmış. Dediğim gibi çok güzel rengi var. Ha, no thanks.
Do you speak English?
Ha.
Please.
Thanks. How much? Grivna? Grivna?
Да, гривна, гривна.
Aha, yeah.
Космос. Вот Гагарин.
Hı hı.
Где мой Гагарин? Вот Гагарин есть.
Mesela burada Holodomor'la ilgili anıtlar var. 1932-33 yıllarında o zamanlarda işte Sovyetler Birliği'nde şu andaki Ukrayna topraklarında bile bile bir kıtlık yaratılmış Sovyetler Birliği tarafından. O zamanlar yaklaşık 8 milyon kişi öldü diye yazıyor internette. Ya bana 8 milyon çok mantıklı gelmiyor çünkü zaten şu anda hatta şey yazıyor 8 milyon artı, yani bu da yani o zamanki Ukrayna nüfusunun 1/4'ü. Zaten şu anda 40 milyon kişi, 45 milyon kişi yazıyor. Bana pek bu sayılar mantıklı gelmiyor. Bazı çevrelerde sadece Ukrayna'da değil tüm Sovyetler Birliği'nde o yıllarda kuraklık vardı diyor. Yani bile bile çıkartılmış bir şey değil diyor. Ama Holodomor böyle bir katliam. Genelde böyle kabul ediliyor. Burası da aslında onlarca kiliseden oluşan büyük bir kompleks. Bunların bir kısmı mağara şeklinde, bir kısmı bildiğimiz kilise şeklinde. Burada Slav, Ortodoks Hristiyanlar için çok önemli bir yer. Yani buraya gelince hacı mertebesine erişiyorlar. Yani bu kompleksi komple gezeyim derseniz yani bana göre yarım gününüzü alır. Ben öyle düşünüyorum. Ben ücretliydi burası da ya. Girişten girmedim, çıkıştan girdim. Bana kimse de bir şey sormadı. Ayrıca bu mağaralarda fotoğraf çekmek yasak. Buralarda yani sağda solda görürsünüz birçok papazın mumyası var. Bu cam tabutların içerisinde sergileniyor ya da gösteriliyor. Ya yanlış bir şey yaptım bence de. Çünkü herkesin çıktığı yerden ben girdim ne varmış diye. Kimse de bir şey sormadı. Devam ettim, devam ettim, buraya geldim. Giriş falan muhtemelen parayla buraya. Ücretliydi. Burası mağara şeklinde olan manastırlardan sadece bir tanesi. Böyle hani içeride yazılanlara ve söylenenlere göre mağaralarda, mağaraya daha doğrusu mağaralara rahipler 7 yaşında girip 15 yaşında ancak çıkabiliyormuş. Ve bu süreç içerisinde hiç güneş görmüyorlarmış. Güneş görmedikleri için de gelişimleri çok az olup hani genç yaşta ölüyorlarmış.
İçeride birçok yerde fotoğraf çekmek yasak. Ya da mesela girerken bir para veriyorsunuz. Üstüne içeride fotoğraf çekmek için ayrıca bir para veriyorsunuz. Şimdi kimseye kötü örnek olmayayım da ama tersten gelince, yani çıkış tarafından gelince yani bir şey sormuyorlar gibi. Ya ben bilmeden yaptım. Yani siz ne yaparsanız bilmiyorum. Normalde burası çıkış. Ben buradan böyle yokuş aşağı terse gittim. Ya benim gibi gidenler de var aslında. Ben bir emin değilim ya. Çünkü bak bunlar da ters yönde gidiyorlar. Normalde giriş burası bir. Ben buradan girdim. Kimse de bir şey demedi. Buradan girdim, döndüm. İşte şurayı gezdim sadece. Şuradan tekrar çıktım. Normalde buradan girmemiz lazım. Buradan girip işte sırada gitmem lazım. Ücreti de evet. Şurada yazıyor. 100 grivna falan yazıyor. Bugüne kadar gördüğüm en dev anıt. Bu Motherland dediğimiz heykel de Nazi ve Sovyet Savaşı anısına inşa edilmiş. Yani en dipten en tepesine 102 metre, uzunluğu 102 metre, ağırlığı ise 560 ton. Bu gördüğünüz madalyalar savaş sırasında, hani Nazilerle Almanlarla yapılan savaş sırasında Sosyalist Kahramanlık Madalyası veya nişanı verilen, o dönem için verilen 200 tane işçinin yani hem anılması için buraya isimlerini yazmışlar. Ben bundan daha büyük bir heykel hiç görmedim. Çocuklar bu tankları oyun parkuruna çevirmişler. Şu yukarıya çıkacağım. Oradan da sonra tekrar geri dönerim. Burayı da gezelim. Sonra akşam yemeğimizi yemek için artık dönüş yoluna geçeriz. Bayağı bir geldim çünkü. Uzun bir yolum var aslında yürüyeceğim.
Alt tarafta şehrin manzarası var. Dnipro Nehri. Hem de bu tarafta Motherland heykeli. İşte Ukrayna bayrağı. Altta, sağda, solda İkinci Dünya Savaşı veya işte Ukrayna'nın geçmişteki döneminde kullandığı askeri taşıtların olduğu komple burası bir kompleks. Demek her ülkede var ya. İnsan buraları görünce her ülkenin bir yaşanmış acısı, mücadelesi oluyor demekten yani kendini alıkoyamıyor. Asıl muhafazakarlığı bunlar biliyor ya. Muhafazakarlık demek Türkiye'nin çoğunluğu muhafazakarım der ama yani hiçbir şey sahip çıkmıyoruz. Adamlar sahip çıkıyor işte. Asıl muhafazakar bunlar ya. Ya bu da yani benzetmek gibi olmasın ama DP. DP 48'di herhalde ya. PUBG'de vardı. Burada da ne yazdığını bilmiyorum ama yakından çekeyim de. Bilen birisi yazar. Bir okuyabilsem. Buna bineceğim ya. Aynı bizim dolmuşlar gibi. Önünde paralar. Gidecek bekle. Çok benziyorlar ya.
Ты думал, будет басня и
Я против подпишись на канал. Я из купюрок веер собрал. И самый новый мэрин забрал.
Otelin girişi kapalı, kalabalık ya, onlar ne? Ay, hostele geldim. Bu arada bugün toplamda saatime göre 42.000 adım atmışım. Yaklaşık bu da 38 kilometre falan yapar bence. Buraya karta Arkadaşlar artık ben dinlenmeye geçeyim. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Öyle diyelim.